Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabah 8'de atıştayız. Bugün çok kısa bir şekilde size döneminin efsanesi Hatsan Mod 125 Sniper Vortex tüfeğin namlu çıkış hızı ölçümlerini gerçekleştireceğiz. 3 farklı ağırlıkta saçmayla küçükten büyüğe doğru namlu çıkış hızını göstereceğim. Birincisi HN 1466 Grain. En hafifi bu. Ortancası JSP 1589. En ağırı da Spot On Pars 1813. Ağırlıklardan da anlayacağınız üzere kalibremiz 5.5, yani 22 kalibre. Şimdi küçükten büyüğe doğru namlu çıkış hızlarına bakalım. En hafif pellet HN 1466 Grain'le başlıyoruz. İlk atış. 921. 935. Error verdi. Bu atışı tekrarlıyorum. 917. Şimdi orta ağırlıktaki pellete geçelim. Şimdi orta ağırlıktaki saçmamıza geçiyoruz. 866. 867. Bu da 867. Şimdi en ağır diye tabir ettiğimiz 18-13 grain'e geçelim. 18-13 grain'li atışlara başlıyorum. 816. 780. 809. Gerçekten iddia edildiği gibi döneminin en güçlülerinden biri. Kendi klasmanında yarıştırdığımızda gerçekten güçlü bir model olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Şöyle buyurur musun kardeşim? Kullandığımız saçmaları bir de yan yana gösterelim. En hafifi, ortancası, en ağırı. Şöyle yan yana gösterelim.